Öğretmen arkadaşlarım, kıymetli veliler, değerli öğrenciler, hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Bugün burada olmamdaki en önemli konu şu. Ben hem Yeniyol İlkokulu, Ortaokulu'nda idarecilik yaptım. Yıllarca bu okulda çalıştım. Emeğimin de fazla olduğunu düşünüyorum. Bir de bugün günün anlam ve önemine binaen kızımın engelli olmasından kaynaklı duygularımı burada ifade etmek istiyorum. Bugün Dünya Engelliler Günü Birleşmiş Milletler tarafından 1992 yılında bu yana 3 Aralık'ta kutlanan uluslararası bir farkındalık günü. Farkındalık yaratmak adına bugün özel etkinliklerin yapılması, engelli dostlarımızın sorunlarını görünür kılınması, bu sorunlara kayıtsız kalınmaması anlamında çok kıymetli. Bu açıdan kıymetli olmasıyla birlikte sadece bir tek gün engellilerin sorunlarıyla yüzleşerek çözüm bulamayız. Çünkü engelli dostlarımız bu sorunları tek bir gün değil, yılın her günü yaşıyor. Sorunların acı taraflarını her gün, her saatte yaşamlarında görüyorlar. Biliyorsunuz ben de bir engelli ebeveyniyim. Doğal olarak bu sorunların hayatımın her alanında yaşayarak öğrendim. Engelli bireylerin ötekileştirilmesine, acınmasına, kamu hizmetlerinden sağlıklı yararlanamamasına, toplumdan dışlanmasına, ekonomik bağımsızlığını sağlayamamasına şahit oldum ve yaşadım. Bunları da yaşıyoruz hep birlikte. Gördüm ve fark ettim ki bireylere engel olan aslında bizleriz. Kent hayatında ve toplumsal yaşamda onların karşısındaki engelleri kaldırırsak ortada bir engel de kalmaz. Bu bağlamda da Borçka halkının takdiriyle göreve başladığım ilk günden bu yana belediye olarak bu konu üzerinde çalışmalar yaptık. Bunlardan bir tanesi engelsiz yaşam aracı. Bu araç sayesinde engelli yurttaşlarımızın başta sağlık olmak üzere kamusal hizmetlere erişimini ücretsiz bir şekilde sağlamaya çalıştık ve buradan da tekrar duyurusunda fayda vardır. Belediyeye engelli bir ebeveyn ya da veli müracaat ettiğinde her türlü olanaktan faydalanabilirler. Birçok engelli vatandaşımızın hayatını kolaylaştırmak için çalışmalar yaptık. Bireysel katkılar sunduk. Özel eğitim merkeziyle işbirliği yaparak projeler yapıp onlara dokunmaya çalıştık. Yine kentimizin altyapı çalışmalarını, düzenlemelerini her ne kadar coğrafi koşullar zor olsa da tüm engelleri ortadan kaldırarak engelli bireylerin kent hayatında zorluklar çekmeden var olmasını sağlamaya çalıştık.
Evet sevgili dostlar, engelleri hep beraber kaldırırsak ortada bir engel kalmaz. Bu konuda da her türlü fikre, projeye ve ortaklaşmaya belediye olarak hazırız. Bu farkındalık gününde bu buluşmayı düzenleyen Yeniyol İlkokulu, Ortaokulu yönetimine, öğretmenlerine teşekkür ediyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.